Ezanın 100 yıl süren suskunluğu, unutulan minareler, kaybolan sesler. Osmanlı topraklarında ezanın tam 100 yıl boyunca sustuğu yerler olduğunu biliyor muydunuz? Tarihin tozlu sayfalarında kaybolmuş bu sessizlik, fetihler, savaşlar ve büyük göçlerle şekillendi. Özellikle 16. ve 17. yüzyıllarda Osmanlı'nın Avrupa'daki sınır bölgelerinde yaşanan değişimler birçok camiyi ezansız bıraktı. En dikkat çekici örneklerden biri Macaristan'da yaşandı. Osmanlı'nın 150 yıl süren hakimiyeti boyunca Budin'den Zigetvar'a kadar birçok şehirde ezan sesi yankılanıyordu. Ancak 1686'da Osmanlı'nın Budin'i kaybetmesiyle birlikte camiler birer birer terk edildi, minarelerden yükselen sesler sustu. Benzer bir durum Mora Yarımadası'nda da yaşandı. Osmanlı'nın çekilmesinden sonra birçok cami kapatıldı. Hatta bazıları kiliseye çevrildi. Öyle ki bazı bölgelerde ezanın tekrar duyulması tam bir asır sürdü. Ancak bir gün unutulmuş bir caminin minaresinden ezan sesi tekrar yükseldi. 100 yıl süren bu sessizliği bozan o ilk ezan, Osmanlı'nın izlerini taşıyan bu topraklarda yankılandı. Peki bu sessizlik neden bu kadar uzun sürdü? Osmanlı'nın kaybettiği topraklarda İslam mirası nasıl silindi? Ve bugün bu eski Osmanlı şehirlerinde ezan sesleri yeniden duyuluyor mu? Tarihin derinliklerinde unutulmuş bu olayı keşfetmeye hazır olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmak ücretsizdir. Sevgi ve saygılarımla.